Çocuklar, bu da Rumeli Hisarı. Neymiş bu? Rumeli Hisarı. Eskiden Cüneyt Arkın'ın film çevirdiği yerler.
Pastayı çekmeyeceğim ben. Gel.
İşte o Rumeli Hisarı işte onun adı. Kale yani, kale. Eskiden düşman gemileri buradan geçmesin diye hisar yapmışlar. Onun üstünden düşman gemilerine bomba atınca onlar da geçemiyor. Bir de karşıda da var. Bak oradaki de görüyor musunuz? Bakın. Tam karşıda da var. Anadolu Hisarı var.
Hadi. Gel Ceren.
Şu evde şato gibi değil mi?
Şatosu hocam ne?
O ev galiba. Geldik Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne.